Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün kabine toplandı. Konular arasında deprem bölgeleriyle ilgili çalışmalarla ilgili konular birinci sırada yer alıyor. Bir de arkadaşlar önemli bir konu var. İstihdam paketi Cumhurbaşkanlığına gönderildi. İçerisinde öğretmen atamaları da var. Yani geçen yıl bu konuyu yine dile getirmiştim. Önemli bir konu arkadaşlar. Bu istihdam paketinde hem öğretmen atamaları, aşçı, aşçı yardımcısı, şoför, kamu kurumlarına yapılacak olan atamaların paketi bu şekilde istihdam paketi şeklinde Cumhurbaşkanlığına gönderiliyor. Geçen yılda gönderildikten sonraki haftalarda atama haberi gelmişti. Paketin içerisinde öğretmen atamaları dahil kamuya iki bin yirmi üç yılında yapılacak alımlar ve sayıları yer alıyor. O açıdan önemli. Peki sayı ne zaman? Geçen yılla kıyasladığımızda geçtiğimiz sene yirmi yirmi beş gün sonra açıklanmıştı. Peki bu yirmi yirmi beş gün ne demek arkadaşlar? Bugün ayın altısı olduğunu varsayarsak bir dahaki kabine toplantısı iki hafta sonra olacak. Yani Mart'ın son haftasında ya da Nisan'ın ilk haftasında kabine toplantısı yapılması bekleniyor. Muhtemelen o kabine toplantısından sonra Cumhurbaşkanı bu müjdeyi verecektir. Yani Mart'ın sonu gibi olabilir ya da arkadaşlar farklı bir mitingde Cumhurbaşkanı ya da farklı bir konuşmasında, basın açıklamasında bunu açıklaması bekleniyor. Geçen yılda istihdam paketinin Erdoğan'a gönderilmesinden yirmi yirmi beş gün sonra geçtiğimiz sene sözleşmeli öğretmen sayısı açıklanmıştı. Bu sene de büyük olasılıkla aynı olacaktır deniliyor. Umarım arkadaşlar tüm atama bekleyen arkadaşlarımız için hayırlısı olur. Atamanın Mart duyurusunun Mart ayı sonunda muhtemelen gelmesi bekleniyor ya da Bakan Özer'in bunu açıkça beyan etmesi beklenmekte. Bununla ilgili gelişmeleri sayıyla ilgili özellikle elde ettiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Dediğimiz gibi gündem şu anda deprem felaketi. Deprem felaketi olmamış olsaydı daha farklı konuları konuşuyor olabilirdik. İnşallah hayırlısı olur diyelim arkadaşlar. Sabrın sonu selamettir. Birazcık daha sabırlı olacağız. Yapabileceğimiz başka bir şey yok şu süreçte. Kendinize iyi bakın.